Menü yönetimi 4. videomuza geldik. Ders notlarımız yaz okulu için hazırladığımız ders notlarının 4.sü. Evet, bakalım neler varmış. Alakart menü. Alakart menü, menüde farklı yiyecekler var. Farklı yiyeceklerin her birinin fiyatları ayrı ayrı yazıyor. İstediğinizi seçip istediğiniz fiyatı ödüyorsunuz. Genellikle yüksek seviyeli restoranlarda uygulanan bir menü türüymüş. Tarihsel gelişimine baktığımız zaman da ilk olarak 1834 yılında New York'ta uygulanmış alakart menü. Sorulabilir. Tarih sorusu olabilir. Açık büfe servisin. Açık büfe servisin başlangıcı tam kesin değilmiş ama ilk olarak Rönesans'ın İtalya'sında ortaya çıktığı düşünülmekteymiş arkadaşlar. Büfe yerleşmesine meyve, çiçek, buz ve yağdan yapılmış. Bu önemli. Geçmiş sınav sorusu değil ama olması muhtemel bir kelime. Merkez parça denen bir kelime arkadaşlar. Şimdi açık büfeyi şöyle bir çizeyim. Şöyle restoranta gittiniz ya da otele gittiniz. Açık büfe menü var şöyle. Böyle işte ne var burada? Ana yemek var. Burada çorbalar var seçebileceğiniz. Burada salatalar var. Bu şekilde dizilmiş yemekler var. Doğru mu? Açık büfede. Burada merkez parça dediği şey şu. Yani bazı yemekler yassı olabilir diyor. Yassı. Yani tost gibi düşünün. Ve ilgi çekmeyebilir. Buraya yüksekçe bir buzdan heykel katabilirsiniz masanın ortasına. Ya da tereyağından yapılmış bir heykel koyabilirsiniz. Ya da bir çiçek koyabilirsiniz. Vazonun içine bir çiçek koyabilirsiniz. Bu merkez parça önündeki yemeklerin daha ilgi çekici olmasını sağlayan parça. Bundan merkez parça diyormuşuz. Yükseklik algısı yaratarak yemeklerin ilgi çekici hale gelmesini sağlıyormuş. Bu tür objelere neymiş? Merkez parça objesi deniyor. Daha önce çıkmamış ama ben olsam sorardım yani bunu. Evet, kav denen bir kelime var. Şarapların saklandığı ahşaptan yapılmış içki mahzeni yapılardır. İçki mahzeniniz varsa daha çok içkiyi satabilirsiniz ve lüks restoranlarda genelde böyle şeyler var. 1870 işte şampanyası gibi böyle gidiyorlar mahzenden çıkartıyorlar. Öyle tozlu tozlu. Tabii böyle yerler lüks yerlerdir, pahalı yerlerdir. Evet, geçtik. Kavı da söyledik. Vokal içkiler. Yemekle birlikte alınan içkilere vokal içki diyormuşuz arkadaşlar. Sorulabilir. Digestif içkiler ise yemeklerden sonra genellikle hazmı kolaylaştırıcı olan içeceklermiş. Yemek sırasında ve yemekten sonra ikiye ayrılmış içecekler. Evet, galley. Galley aslında bir gemi. Kadırga, bizim Osmanlı'da kadırgalarımız vardı. Onların İngilizcesine galley diyoruz. Galley aslında geminin mutfağı anlamına geliyor. Gemi mutfağı. Ama aşçılıkta kullanılan tabirlerde galley, uçak ve yatlarda mutfak olarak kullanılan yerlere galley deniyormuş. Dipnot, dip bilgi çıkabilir. Geçtik. Gastronomi açısından tatlı yemeklerin en son yenmesinin nedeni yemekleri sindirmek için midenin ihtiyacı, bunu bahsetmiştim. Evet, entrament. Enter. Enter giriş demek zaten. Ne diyor? İki yemek arasında sunulan görece hafif tatlılara, iki yemek arasında sunulan tatlılara entremet. Yemek sonunda yenen tatlılara ise dessert diyormuşuz. Dessert'ten daha önce bahsetmiştik. Sadece tatlı olarak düşünmeyin. Yani bu dessertlerin içerisinde peynirli tatlar da var, meyveler de var, marmelatlar da var. Peynirden aklınıza peynir yağı nasıl bir tatlı demeyin. Künefe de sonuçta peynirden yapılan bir tatlı, o şekilde aklınızda kalsın. Devam edelim. Anaflaktik şok. Anaflaktik şok yaşamı tehdit etme riski bulunan ciddi bir alerjik reaksiyondur. Yani bazı yemekler insanlarda alerji yapar değil mi? Kızartma yediğiniz zaman bazen kaşınırsınız, bazen nokta nokta olursunuz.
İşte biz bunlara anafilaktik şok diyoruz. Bunlar aslında yaşamı tehdit edecek şekilde bir şey. Mesela bazılarının fındık ezmesine alerjisi vardı. Fındık ezmesi yediği zaman hemen şoka girer. Fındık ezmesini yemese bile, çatal değmiş olsa bile fındık ezmesine onlara çok dikkat etmesi gerekir aşçının, garsonun. Bu tip şeylere değinilmiş konular. Evet, bu tür hastalara adrenalin enjekte edilerek şoktan çıkarılması sağlanırmış arkadaşlar. Sorulabilir sağlık soruları. Aynı şekilde çölyak birinci dönemde de sorulmuştu. Birinci dönem final sınavında da vardı. Düz dönem bahar döneminde bir sınavda sorulmuştu. Çölyak hastalığı ince bağırsağın gluten proteinlerine karşı ömür boyu süren hassasiyetidir arkadaşlar. İnce bağırsak emilemiyor ve beslenme yetersizliğine neden olan bir hastalık çölyak hastalığı. Gluten yani buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahılları yememesi lazım çölyak hastalarının. Evet, kalp damar hastalar için hazırlanan menülerde doymuş yağ oranı düşük. Bakın burası önemli. Bunu öncülü sorularda sorar. Doymuşla doymamış karıştırmamızı ister. Doymuş yağ oranı düşük, doymamış yağ oranı yüksek yağlarla pişmiş yiyecekler önerilmekteymiş arkadaşlar. Bu video burada dondurayım. Evet, geldik başlıca yemek gruplarına, kesin sınav sorusu çıkar buradan arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ikinci grup yemek değildir? Aşağıdakilerden hangisi üçüncü grup yemek değildir diye sorar. Bunları ezberlemek lazım. Mesela pilav der. Pilav hangi grupta yer alır der. Ya da çorba hangi grupta yer alır der. Bunları ezberlemek lazım. Başka yapacak bir şey yok. Birinci grup yemekler neymiş? Küçük et yemekleri, baklagil yemekleri, sebze yemekleri. Yani burada ikinci grup ya da üçüncü grubu sorar. Tatlılar üçüncü grupmuş, salatalar üçüncü grupmuş, meyveler üçüncü grupmuş. Bunları ezberlemek gerekiyor. Evet, klasik menüden bahsetmiştik. Klasik menü ne zaman? Fransızlar tarafından ortaya atılmıştı. Fransızların icadıydı. Şöyle sorular var. Aşağıdakilerden hangisi klasik menülerde yer alır? Şerbet. Ya da şöyle sorar. Aşağıdakilerden hangisi modern menülerde yer almaz? Yine şerbeti koyar. Bu tür bunları ezberlemek gerekiyormuş. Modern menü kolay aslında. Sıcak order, soğuk order, çorbalar, balıklar, ana yemekler, tatlılar. Bunlar bittikten sonra diğer olmayanı diğerlerinden bulabiliriz. Ama bu sınav sorusunda görmüştüm. Özellikle de şerbet soru. Modern menü hangisi bulunmaz? Şerbet bulunmaz. Şerbetin diğer adı da sorbe. Sorbe diye de yazabilir. Evet, standart reçete sınav sorusu. Yiyeceklerin hazırlanışında kullanılan malzemelerin hazırlama yöntemlerinin ayrıntılı olarak yer aldığı reçetelere standart reçete diyormuş. Menü planlamasını kimler yaparmış? Yöneticiler, aşçıbaşları, şefler tarafından yapılıyormuş menü planlaması. Teslim tesellüm denen bir şey var. Tesellüm yiyeceklerin, içeceklerin kalite, miktar ve kontrolünü yaparak işletmeye kabul etmesi. Yani tedarikçi firma size getirdi. Tedarikçi firma size et getirdi. Sayacaksınız. Doğru sayıda mı getirmiş? Size işte içecek getirdi. Doğru kasalarda doğru ürünler mi gelmiş? Bunu tesellüm şeklinde sizin kabul etmeniz lazım. Bu önemli bir şey. Çok fazla hile yapılıyormuş. Özellikle mal tesliminde size işte 10 koli içecek getirdiğini söylüyor. Halbuki 9 koli getirmiş oluyor. Eğer bir yerde çalışıyorsanız, bir mutfakta çalışıyorsanız bu çok önemli. Zimmetinize para geçirmekle suçlanabilirsiniz. Kitabımızda bundan bahsediyor. Bu nedir? Bunu kapattık. Ön hazırlık, bu da sınav sorusu. Sebzelerin yıkanarak, ayıklanarak doğranması, kemikler, etlerin kemiklerinden ayrılması, meyvelerin kasalardan çıkarıp yıkanıp hazırlanması, konservenin açılması, bu tarz şeylere, işlemlere ön hazırlık diyormuşuz. Sanitasyon sorusu, sanitasyon sağlıkla ilgiliydi. Gıda mevzuatında vardı galiba. Gıda mevzuatını çok fazla işlemiştik birinci dönemin sınavlarında. Halk sağlığını korumak için yüzeylerdeki gıda kalıntıları, mikroorganizmalar, yabancı maddeler, temizlik ürünleri kalıntıları, kirlerin uzaklaştırılmasına sanitasyon diyormuşuz arkadaşlar. Bu da bilgi. Bunlar hep bilgi. Evet, 10 dakika doldu. Bu videoyu burada kesiyorum. Hızlandırıp yüklüyorum.